Selamünaleyküm dostlarım, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerin de yoğun istek üzerine kontrol ve hassasiyet çekiyorum. Yoğun istek üzeri iPhone SE 2020'ye geçtin abi, kontrolünü alırız falan filan derken ben de sizleri kırmak istemedim. Oğlum bir saniye, ses niye az veriyor?
First point for the red team.
Sen çık gir yapacağım. Onun sesi neden az geliyor? Güzel. Orada üstüm oynasa alırdı. Soldan ilerleyelim. İnfomuzu verelim. Nereden çıkıyor? Lan öylesine çıktım ha, yemin et.
Clear!
Çok iyi.
Reloading! Cover me!
Güzel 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 güzel. Redline hava yollar diyecektim ki şuradan bir zıplayacağı yerlere prefire. Zıplayacağı yere prefire.
Reloading!
Sizler nasılsınız? Keyfiniz yerinde umarım. Bir dakika.
Dead!
Çok güzel. Siz de bunlardan, size beni izlerken taktikleri falan öğrenin. Bak ben orada normalde herkes o alttan sıkmaz, herkes üstüne doğru oynar ama ben oynamıyorum. Yani benden bir şeyler öğrenmeye bakın. Sizlere her zaman bir şey öğretmek için buradayım.
Cover me!
Ben vurmayayım. Bilmiyorum, kardeşimiz de bizden.
Nice shot!
Oy ne joystick yaptım lan. Orbion joystick. Orbi'nin de böyle bir vuruşu vardı. Bir tane yorum yapmışım. Bayağı bir like almış.
Dead!
Nice. Bu arada 50 joystick'te böyle mermi atan arkadaşlarınız varsa etiketleyin. Yani yorumlarda belirtin, arkadaşım da böyle mermi atıyor. 50 joystick kullanıyor. Şöyle pikleyelim.
Reloading!
Nerede lan bu? Ha, buradaymış. Aga be, bir şey deneyecektim ama olmadı. Anlayanlarla bir yorumda buluşalım. Lan kapan.
Güzel, burada iyi akıl oyunu etti. Çok sağlam oynadı orada.
Clear!
Joystick'i görüyorsunuz mu lan? Geri sarıp sarıp izleyin. Öğrenin benden bir şeyler. Joystick'i hızlı yapıyorum diye karşıda yavaş gözüküyormuşum. Benim bir sürü rakip gözüm var. Hepiniz de çok iyi görüyorsunuz. Soranlar da var. Joystick'e de özel video çekeceğim zaten.
Cover me!
O iş çok sağlam vurdum. O da çok sağlam vurdu. Güzel güzel güzel. Hı.
Expired!
Güzel ki. Kim dur bir saniye. Nerede bakayım, infomuzu biz de verelim. Oğlum çok sağlam mermi atıyorum da. Ya şu cihaza alıştım. Cihaz çok sağlam ama alıştım derken cihaza ben alıştım. Oğlum konuşamadım. Ben cihazı sevdim ama işte alışamadım tam. Şuraya bir one tap. Bu çocuk güzel oynuyor.
Reloading! Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Şuradan bir one tap deniyor da. Infomuzu biz de verelim şöyle. Dan vurdum sayma.
Clear!
Ne mermi attım gördünüz mü?
Cover me!
Verdiğim ayarla siz de böyle olacaksınız. Mermileriniz uzağa yakına hiç fark etmeden dümdüz gidecektir zaten.
Enemy down!
One tap kralı mısın diyecektimken ne ya? Diyecekken yapamadım bir şeyler. Denedim de olmadı. Abi nerede bu? Ha.
Kill!
Güzel.
Ben niye duymadım ya? Lan çok yedi ama güzel. Ses kasamadı. Gerçi ben de kasamadım. Ben tahminen oynadım. Kardeşimiz güzel de prefire atıyor.
Reloading!
Aga be. Benim orbimin de dediği gibi. Sıkarken ses kasamıyorsunuz. Mermi gitmedi. Bundan sonraki video veya VS kiminle gelsin? Bakın bunu tekrardan yapıyorum. Bak bir dahakine çıkmadı karşıdaki daha sağlam.
Expired!
Gördünüz mü? İlk bir demeci ben burada veriyorum. İlk kendi tuzağınıza çekin, anladın mı?
Reloading!
Bundan sonraki video kiminle gelsin yorumlarda belirtin. Veya ne istiyorsunuz abi, joystick olur veya bilmem ne olur. Oğlum niye hasar saymıyor bu oyun ya? Ben anlamadım ki.
Killed!
Neyse güzel vurduk. Ama oyun iyice hani beni bıktırmaya başladı, biliyor musun?
Cover me!
Kendisi de güzel oynuyor kardeşim. Bakalım maçın sonunda kontrolü ve hassasiyet sağlayacağım. Siz de alırsınız ve beklerim, kullanırsınız. Abi kontrol ve hassasiyeti kod olarak paylaşmak istemiyorum. Gerçekten hani bana
The blue team leads with 30 seconds left.
ulan karar aradı ya. Affola. Kusura bakmayın. Karının istilasına uğradık.
Aga be. Burada çok çaresiz kalıyorum. Neyse VS'miz de burada bitiyor. Kontrol ve hassasiyetleri göstereyim. Kardeşim benim, eline koluna yüreğine sağlık.
Blue team victory.
Güzel VS döndürdü. Eline koluna yüreğine sağlık tekrardan diyerek hemen şu VS'den çıkalım, size kontrol ve hassasiyetleri salayım. Takılın ki kendinize göre. Hemen gösteriyorum. Ne arıyor burada? Kontrol. Şunu da dört parmak yaparız. Siz de hadi öpüyorum sizi. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Size de bir sürüm atayım. Hadi öpüyorum tekrardan. Allah'a emanet olun.